İyi günler.
Ha, iyi günler.
Buyurun.
İki süt mü aldın yine?
İki efendim. Ayla Hanım istiyor, yetmiyormuş.
Yetmez tabii. Bir şişe büyük hanım, bir şişe de tontoş hanım içerse... Bitti, bundan sonra tek şişe.
Bağışlayın efendim, siz ne derseniz o.
Hı hı, düştün mü avucuma? Hani ne oldu? Üç gün önce böyle konuşmuyordunuz Cafer Bey. Kim seçildi yine?
Aa, ben ağzımı açtım mı efendim?
Sus! İnkar etme. Bilmiyor muyum çevirdiğiniz dolapları?
Yok efendim, ne dolabı? Ekmek çarpsın. Şuradan şuraya gitmek nasip olmasın.
Sus! Çarpılırsın. Demek bizde de bir cevher var ki bu insanlar peş peşe bizi seçiyorlar.
Mutlaka efendim.
Hani ne oldu o Alaman bozuntularının çalımları? Nasıl söndürdün balonlarını, rezil oldular, rezil.
Komşu! Ağzını topla.
Anam.
Ağzını bozma, gelirsem oraya çok fena olur.
Ne var efendim? Aramızda konuşuyoruz. Buna da mı karışıyorsunuz?
Karışırım. Alman bozuntuları diyemezsin.
Çok ayıp amca.
Karışma sen tertip, büyükler konuşuyor.
Gir içeriye sen Dumkov. Komşu, bak bir daha o lafı söylediğini duymayayım, yırtarım ağzını.
Allah Allah! Ne oluyor efendim? Dağ başında mıyız?
Bilmem artık ne başındayız. Yırtarım. Ne ayıp ya. Biz de bu memleketin vatandaşıyız. Ne oluyor öyle? Alman bozuntuları, Alman bozuntuları.
Amca çok fena olur vallahi. Babam yırtarım dedi mi yırtar vallahi. Gir içeri çabuk.
Al. Patlatırım şimdi sana da.
Karışma sen tertip.
Maşallah efendim, maşallah. Bu muydu sizin demokrasi anlayışınız? Kazanamayınca toplanın çoluk çocuk üstüme yürüyün.
Davut! Lütfen girer misin içeri? Yakışmıyor bize.
Hazımsızlık efendim, hazımsızlık.
Bak hala konuşuyor. Tüh!
Size tüh! Gösterdiniz işte hakiki yüzünüzü.
Davut, lütfen diyorum, değmez o adamla kavgaya.
Bırak Ulviye bırak.
Anne bırak. Babam haklı. Bir yumrukta böyle.
Yapmayın, vallahi bayılacağım şimdi. Lütfen Davut.
Püh senin kalıbına.
Senin kalıbına tüh! Görüyor musun? Bozguna uğramanın edepsizlikleri bunlar. İşlerine gelince batılı olurlar. Batı demokrasisi.
Ha, bırak canım. Kıskançlık kıskançlık. Hadi gir evine.
Diyorum işte, yalan mı? Alaman bozuntuları!
Bak hala konuşuyor domuz.
Konuşuyor baba. İn aşağı kıralım şunun ağzına burnunu.
Nein efendim, yok ağız burun kırmak.
Bunlar ondan anlar Ulviye.
Olsun, biz öyle insanlar değiliz. Veririz mahkemeye, açarız bir hakaret davası.
Oo Ulviye, ona ömür yetmez.
Uzar be anne. Bırak dövelim biz şunu he.
Nein efendim, dövmek mövmek yok. Oturur musunuz lütfen masaya?
Tamam sen de itip kakalama Ulviye. İyi artık be. Kendi memleketimizde yabancı muamelesi.
Almanya'ya gidelim biz baba.
Almanya'da ne işimiz var Dumkov? Mis gibi memleketimiz dururken duymayayım bir daha. O kim?
Cafer amcadır.
Kimsiniz efendim?
Benim madam Cafer.
Aha.
Buyurun.
Hah, ver gözüm şu ekmeği, acıktık.
Niçin böyle yapıyor bu Sabri Bey Cafer Efendi? Ayıp değil mi?
Ah madam ah, azdı azdı. Seçildi ya yine, beklemiyordu.
Madam deme amca, onun adı Ulviye.
Madam yok gözüm. Aman zaten adımız çıkmış Alman bozuntusuna.
Pardon efendim, iyi günler.
İyi günler gözüm hadi. Göstereceğim ben ona gününü.
Ödü koptu ödü. Görünmek lazım ara sıra. Ondan anlar bu. İyi günler.
Duydun mu hanım? Bak ne diyor. Bırakmıyorsun ki.
Evet anne, babam ne güzel verecekti onun dersini.
Nein efendim, kavga yok. Bize yakışmaz. Katiyen.
Heh. Bırakalım konuşsun o zaman. Terbiyesiz.
Anne, babam ne yiyor?
Sayemde seçildin Sabri Bey, biliyorsun değil mi?
Biliyorum efendim, biliyorum. Eksik olmayın, her şeyin farkındayım. Baykuş, iyi ki bir oy verdi, durur durur başa kakar artık.
Son dakikada bir baktım gidiyorsun. Hemen değiştirdim kararımı. Benim adım Cemil.
Cemil efendim, Cemil. Sizin ününüzü bilmeyen mi var? Beynine vurdu alkol yine herhalde baykuşun.
Hadi Cafer amca çöz.
Hadi tertip çöz.
Küs yok. Allah'a ısmarladık, güle güle.
Ha o kadar.
Baba bak arkasını dönüyor.
Yürü. Zaten kafam bozuk. Kim alır onun selamını?
Hadi tertip yürü, karıştırma ortalığı.
Senin selamını kim alır acaba?
Ne dedin? Anlamadım.
Hadi efendim, hadi gidin işinize. Size bir şey söyleyen yok. Bela aramayın boşuna.
Baba ne dedi?
Sen beni arama.
Sevim koş, kavga başladı.
Heh, bu da girdi araya, tamam.
Senin yüzünden satacağım vallahi bu evi. Ayıp be. Bu ne biçim komşuluk?
Davut, siz hala orada mısınız?
Gidiyoruz hanım.
Bir dakika anne, babam bir şey söylüyor. Evi satacakmış.
Efendim, anlamadım.
Bize kızmıştı efendim, satacakmış evet.
Benim oyumla seçildi o, benim.
Davut, lütfen al Halis'i git, rica ediyorum.
Hadi babacığım, annemi üzme.
Bırak, çekme beni. Yürü.